Arkadaşlar merhabalar, Emre Genç ben, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Samsung Galaxy S sekiz, S sekiz Plus ve Note sekiz cihazlarımıza nasıl oneui arayüzünü yükleyebileceğimizi ve Android Pie ROM'u nasıl yükleyebileceğimizi göstereceğim. Bu ROM'da arkadaşlar normal stok ROM'dan farklı olarak zaten stok ROM üzerine kurulmuş bir ROM'dur. Bu arada herhangi bir bug hata olur mu diye düşünmeyin. Stok ROM'da ne varsa aynısı. Sadece çeşitli modlamalar yapılmış. Mesela root kullanabileceğiz arkadaşlar bu ROM'umuzda. Magisk root'umuzu kullanabileceğiz. Bunun dışında C S C modlamalarımız olacak. C S C modlamalarıyla da ekstra toggle'lar falan kullanabileceğiz. Farklı ülke kodlarına sahip özellikleri cihazımıza atayabileceğiz arkadaşlar. Bunun dışında çeşitli ses modlamaları gibi ve bloatware uygulamalarını kendimiz tek tek seçebileceğimiz bir Aroma Installer ile kuracağız arkadaşlar cihazlarımıza. Cihazınızda T W R P Recovery varsa, biraz internetiniz varsa, beni izlemek için de vaktiniz varsa buyurun, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, masamıza geçtik. Şimdi başlayalım. İlk önce videonun altındaki açıklama kısmına linki bırakayım. Oradan ROM'umuzu indirelim arkadaşlar. Tabii ki de ondan sonra cihazımıza T W R P Recovery olması gerekiyor. Custom Recovery üzerinden ROM'umuzu yükleyeceğiz. Eğer cihazınızda Custom Recovery de yoksa ve nasıl yükleyebileceğinizi merak ediyorsanız hemen şuraya kartlar kısmına bırakayım. Önceden çekmiş olduğum bir videoyu oradan izleyerek cihazınıza, e, yükleyebilirsiniz arkadaşlar Custom Recovery'mizi. Recovery'mize girmek için ise güç tuşu, Bixby tuşu ve ses arttırma tuşuna üçüne birden aynı anda basılı tutuyoruz arkadaşlar. Boot logomuz geldikten sonra da ellerimizi serbest bırakabiliriz. Kendisi görmüş olduğunuz gibi T W R P Recovery modumuza girdi şu anda. Buradan uyarı geliyor. Uyarıyı geçiyoruz arkadaşlar ve dep-, depolama alanı gözükmüyor görmüş olduğunuz gibi. Burada da data hatası var. Data hatasını nasıl çözeceğimiz de şöyle olacak arkadaşlar. Böyle bir hata varsa yani şayet, e, isterseniz S D kartınızı yükleyip buradan Select Storage'dan S D kartı seçebilirsiniz. Ama bunun yerine Format Data yaparak da ROM'umuzu alabiliriz içinden. İlk önce Format Data yapacağız. Sonra New Verity Encryption zipimizi flashladıktan sonra da bu hatayı çözebiliriz. Bununla ilgili ayrı bir videoda çekeceğim inşallah. Beklemede kalabilirsiniz bu konuda ilgili bir sorununuz varsa. Şimdi ben ilk önce ne yapacağım arkadaşlar? Wipe kısmına geleceğim. Buradan Format Data kısmına Yes yazacağım. Yes yazdıktan sonra Enter'lıyoruz arkadaşlar. Enter dedik arkadaşlar. Buradan ana menüye geleceğiz ve burada görmüş olduğunuz gibi şimdi depolama konumumuz gözüküyor. Buradan S D kart kısmına gelelim. Şimdi de bilgisayarıma bağlayıp ROM'umu içine atacağım arkadaşlar. Eğer dediğim gibi bu hata yoksa bilgisayar bu işlemleri yapmanıza gerek bile yok. Ancak ben bilgisayara bağlayıp atacağım. S D kartımı kameramdan çıkartmak istemediğim için şu anda hemen bilgisayarıma atıp tekrardan buraya geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımdan ROM'umu cihaz hafızama kopyaladım ben. Şimdi de ROM'umuzu yüklememiz için yapmamız gereken işlem şu şekilde. Buradan Wipe kısmına geliyorsunuz. Advanced Wipe kısmına geliyorsunuz. Dalvik A R T Cache, System Data and Cache kısımlarına Ee, seçtikten sonra da swipe to wipe diyerek cihazı sıfırlıyoruz. Temiz bir kurulum için bu gerekli bir şey. Bunu belirteyim. Bunu yaptıktan sonra da buradaki ana ekran tuşumuzdan ana ekrana geliyoruz ve install kısmından cihazımızın zipini seçiyoruz arkadaşlar. Ve swipe to confirm flash diyor zaten burada. Kaydırıyorsunuz ve Aroma Installer'a geçip cihazımızı istediğimiz gibi kuracağız arkadaşlar. Kendi istediğimiz modlamalar yapacağız. Hemen burada görüyorsunuz Hades ROM diye çıktı zaten. Yukarıda da cihaz bilgileri Samsung Galaxy S sekiz, S sekiz Plus ve Note sekiz cihazlar için olduğunu göz-, görüyoruz burada arkadaşlar. Next diyelim. Buradan iznimizi sağlıyoruz. Tekrardan next diyoruz. Tekrardan next dediğimiz takdirde burada kendi inisiyatifimize kalmış olan sorular çıkıyor. Burada wipe yapmak istiyor musunuz diyor. Ben zaten wipe yaptığım için no diyeceğim. Tabi siz isterseniz yes diye tekrardan bir wipe yapabilirsiniz. Ama cihaz hafızanızı e, yok pardon cihaz hafızanızı sıfırlamayacakmış. Bunu da kullanabilirsiniz isterseniz. Onun dışında arkadaşlar Official T W R P flashlamak ister misiniz diyor. Hayır, ben zaten T W R P kurduğum için kendi sürümümü kullanmak istiyorum. Root kullanmak istiyor musunuz Magisk? Evet istiyorum dedim. Burada bootloader ve modem dosyalarınızı Pie'ye yükle, yükle, yükseltmek ister misiniz dedi. Bunu da arkadaşlar okeyliyorum. İsterse yükseltsin, benim için sıkıntı yok. Yalnız bu sadece F versiyonu için, yani G dokuz yüz elli F falan gibi düşünün. E, siz iki H model filansa, U model filansa bunları, bunu kesin işaretlememeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben işaretleyeceğim. Ben iki F model olduğu için. Şimdi burada ülke kodumuzu seçeceğiz. E, Türkiye'de yaşadığım için ben Türkiye'yi seçiyorum. Tur diye zaten burada çıktı arkadaşlar. Next diyoruz. Burada Edge, Edge özelliklerimizden neler istiyorsunuz diye soru sormuş bize. Edge Light'ı istiyorum arkadaşlar. Ee, Edge Lighting Plus da olsun, panel de olsun. Ben ikisini de istediğim için bu şekilde, e, ikisini birden seçmiş oldum. Sound Features ses modlamalarımız arkadaşlar. Dual Speaker kesinlikle istiyorum. Bence size de sizin de istemeniz gerek. Çünkü şiddetle tavsiye ediyorum. İkili hoparlör kullanıyoruz ve oyunlarda, onun dışında mü-, müzik dinliyorsanız, film izliyorsanız gerçekten çok başarılı. Ve, e, kulaklık sesini arttıran bir modlamamız var bunda. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. E, ben çok beğeniyorum şahsen. Onun dışında Other Features arkadaşlar, isterseniz bin yüz yirmi tane çeşitli font yükleyebiliyorsunuz. Yalnız ben cihazı gereksiz yere yormasını istemediğim için ve default fontu daha çok sevdiğim için bunu seçmeyeceğim. İsterseniz seçebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar D O S artı S D card. Ee, bu bazı laglara sorun açabiliyormuş arkadaşlar. Bu yüzden ben bu özelliğimizi aktif etmeden geçiyorum. Buradan da next olarak devam edelim. Extra toggle dediğim gibi C S C feature'larımız, ekran kaydetme gibi özellikler sunuyor bize. Bunu seçiyorum. Network e, yani internet hızımızı gösteren bir kısım var status bar'da. Onu aktif edelim mi diyor. Bunu da aktif edebilirsiniz. Zaten ayarlardan kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Data ikonumuz var. Power menüde, yani güç tasarrufu, yani güç menümüze girdiğimizde data ikonumuz çıkıyor. Bunu da istiyorum arkadaşlar. Olsun, güzel olur.
E, data kullanımımız bildirim paneli açtığımızda gözüksün mü? Bunu istiyorum. Ben de yine, bunu da yine aktif ediyorum. Arama kaydetme. Onun dışında kamera, e, ses, ses özelliklerini değiştirebiliyoruz. Kameramızın ses özelliklerini. Bunu da aktif ettim. Place Tab, yani bu da arama, yani telefon tuşumuzda yerler kısmını gösteriyor. Bunu pek sevmiyorum. O yüzden disable edeceğim arkadaşlar. Hatta onu da enable ederim ki ayrı bir opsiyon olarak bizi beklesin orada. Ee, şimdi şöyle de bir özelliğimiz var. Sadece dört K olarak seçmek ister misiniz diyor. İstiyorum. Bu da olabilir. Böyle bir mod geliyor. Tabii ki de sadece dört K'yi çalıştırmıyorsunuz. Ayarlardan ayarlamanızı yapabiliyorsunuz. Bunu belirteyim. Onun dışında L T E ikon mu olsun diyor. Yoksa böyle yani seçmediğimizde dört G ikon yazıyor. Ben L T E yerine dört G kullanacağım için bu şekilde yapıyorum. dört buçuk G gözüksün diye. Ve çeşitli C S C modlamalarımız var. Bunu da aktif etmenizi kesinlikle öneririm tabii ki. Next diyelim arkadaşlar. Bixby Key Usage, yani Bixby tuşunuza diyor hangi özelliği atamak ister atamak istersiniz. Ben stok olarak Bixby'yi kullandığım için Bixby'nin kalmasını istiyorum. Tabii ki siz buradan kamera, diğer şarkı, arama, onun dışında Quick Panel, yani hızlı paneli ayarlar, hızlı ayarlar panelimizi indirmek için bir özellik. Ekran yakalama, e, sesli asistan ve ses kısma. Hani şu Apple'larda yandan kaydırıyoruz ya, küçük bir çentik var oradan. Bunun gibi bir özellik atayabiliyoruz. Belki de güzel olabilir. Apple'dan geçiyorsanız mutlaka bu özelliği tavsiye edebilirim. Bu şekilde yapıp next diyorum arkadaşlar. Yüklemek istediğimiz bloatware uygulamaları var mı diye soruyor. Hesap makinesini istiyorum. Sözlük istemiyorum. Dual Messenger tüm uygulamalarda kullanabileceğimiz Dual Messenger arkadaşlar. Bunu da o yüzden istiyorum. Samsung Email uygulaması var. Gmail kullandığım için sevmiyorum. Samsung fontlarını da istemiyorum. Game Launcher istiyorum. Game Tools da istiyorum. P U B G oynarken güzel oluyor açıkçası. Ee, Samsung Health yazın kullanıyorum. Kışın pek kullanmıyorum. Samsung Internet, onu da kullanmayacağım arkadaşlar. Yalnız bu patch'li versiyon. Ee, yine gizli sekme gibi özellikleri bunda kullanabiliyorsunuz anlamına geliyor. Samsung Müzik ve Samsung Note'u da istiyorum arkadaşlar. Hatırlatıcıyı istemiyorum. Samsung Video'yu istiyorum. Ee, ses kaydediciyi de yine istiyorum ben. Burada A N T Plus F sesi çeşitli sinyal güçlendirici uygulama, bunu da istiyorum. Google Asistan istemiyorum. Flipboard istemiyorum. Sim Toolkit kesinlikle istemiyorum. Update'e yine reklam uygulaması geçiyorum. Next dedim ve buradan sonra da install kısmına tıkladığımız takdirde OK diye uyarı es geçiyoruz ve cihazımıza e, Pie ROM'unun yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Android Pie ROM'u görüyorsunuz. Cihazımızda başladı başarılı bir şekilde. Ee, hemen bunu yaptıktan sonra kurulum adımlarına geçelim. Buradan hepsini kabul ediyorum. Sonraki diyorum. Buna da bunu şimdilik atla diyeceğim arkadaşlar. Buradan Wi-Fi ağını girebilirsiniz. Ee, bunu da atlayacağım. Bu kısım için. Çabuk bir kurulum yapmam gerekiyor. Bu arada bu kurulum kısmına geçmeyin. Sonunda önemli bir şey söyleyeceğim. Buraları zaten hızlı bir şekilde atlıyorum. Neler çıktığını en azından görün. Bu arada tüplü televizyon gibi bir dalgalanma var. E, full parlaklık olduğundan dolayıdır şu anda herhalde. Benim ekranda gözükmemesi rağmen kameradan gözüküyor. Bu kısmı da atlayalım. Önerilen uygulamaları keşke hiç sormasan ama bunu da geçiyoruz. Buradan hepsini geçiyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve cihazımız bitti arkadaşlar. Şimdi en önemli kısım, cihazımıza root attığımız için root attığımız için arkadaşlar ilk açılışımızda laglar falan oluşabiliyor. Bunların gitmesi için ne yapıyorsunuz? Cihazı kurduktan sonra bir kere yeniden başlatıyoruz. Buradan arkadaşlar yeniden başlatıyoruz ve yeniden başlamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımızı şimdi yeniden başlattık ve açıldı. Şimdi de gelin hep birlikte telefonumuzu kuralım ve çeşitli özellikler neler bizi bekliyor Android Pie'da, bunları bir göz atalım arkadaşlar. Şuradan ilk önce açmanız gereken ilk özellik diye düşünüyorum. Açtığımda şurada ben parlaklık panelini görmeliyim. Yani iki kere çekmek benim bana göre bir olay değil. Bu yüzden buradaki ok ibaresine tıklayıp buradan kontrol üstte göster diyeceğim. Ve adaptif parlaklığı da kapatacağım. Ben manuel kullanmayı daha çok seviyorum. Şöyle parlaklık kısmımız da iyidir diye düşünüyorum. Burada hemen hızlı ayarlar toggle'larımızı görüyorsunuz. Benim C S C modlamalarından kastım nedir? Bunlara da bakalım. İlk önce tuş matrisimizi arkadaşlar beş çarpı üç olarak değiştirelim. Ondan sonra buradan gelen özelliklere bir bakalım tuş sırasına. Görmüş olduğunuz gibi Nearby zaten vardı. Ekranı kaydet özelliğimiz de bizleri bekliyor. Hemen o kardeşimizi de buraya doğru alalım. Hatta ikisi de gelsin. Evet. Görmüş olduğunuz gibi VoLTE diye sim kart takılı değil bu arada. VoLTE diye bir özelliğimiz geldi. Bu C S C modlamalarından sonra gelen bir özellik. Ve Dolby Atmos geldi. Bu Dolby Atmos'u arkadaşlar hem normal hoparlörümüzde hem de kulaklıkta kullanabiliyoruz. Bu arada şu ekrandaki olan dalgalanmadan dolayı çok özür dilerim. Sadece kamerada gözüküyor. Ekranımda gözükmüyor şu anda. Umarım sinirinizi bozmuyordur. Bu ışıkla ilgili bir olay olsa gerek diye düşünüyorum. Hemen burada zaten gece modumuz var. Bunu zaten Pie incelemelerini çoktan izlemişsinizdir. Bu şekilde gece modlamamız açık burada. Ben bunu kendim kullanırken şahsen bireysel olarak kullandığımda buradan, e, ayrıntılar kısmına giderek Kendim ayarlıyorum arkadaşlar. Programlama yapıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Gece modumuzu ben bu şekilde kullanmayı daha uygun görüyorum. Bunun dışında burada Kids modumu, Kids Home geldi arkadaşlar. O çocuklar için de kullanılabilir bir halde. Edge Lightning yine bu kısımda Wi-Fi araması var burada. Wi-Fi aramasının dışında ekstra olarak gördüğüm bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz cihazımızı. Ee, onun dışında tabii ki de ikinci özellik ekran yanığı problemi. Biliyorsunuz ki S sekiz ailesinde bu çok fazla karşımıza çıkıyor. Ekran yanığını önlemek için de en güzel yol nedir? Şu aşağıdaki navbarları kapatmaktır. Tabii bunu kapatmadan da çok güzel kullanabilirsiniz. Çünkü Android Pie'da siz dikkat etmeseniz de uzun bir sürece buraya baktığınızda bu ikonların hareket ettiğini göreceksiniz. Böylelikle Android dokuzda kimse bunu bilmez ama bu ikonlar kendi kendine hareket ediyor arkadaşlar. Ekran yanını önlemek için Samsung böyle bir önlem aldı. Bunu belirtelim. Bu arada, e, cihaz dilimizi neyse bu da Türkçe bir video olsun. E, ekran kısmına gelelim arkadaşlar. Burada yine mavi ışık filtresi, adaptif parlaklık, gece modumuzu zaten göstermiştim. Şu olay arkadaşlar. E, batarya tasarrufu sağlayabilir ve ekran yanını bu şekilde yine buradan da önleyebilirsiniz. Uyarlanabilir ekran modundan uyarlanabilir ekranı bu şekilde kullanacağım ben. Daha beyaz bir ekran istiyorsanız da ben şu ayarı daha çok seviyorum. Şahsen bana daha soğuk ve daha beyaz bir renk olarak geliyor. Ben bunu sevdiğim için bu şekilde kullanacağım. Ve ikinci özelliğimize geçeceğim ben lafı fazla uzatmadan. Sonra yine dönüş oraya döner, döneriz zaten. Navigasyon çubuğu kısmı arkadaşlar. Ben bunu tam ekran olarak yapacağım. Hem de cihazımı tam ekran olarak kullanmama olanak sağlayacak. Şöyle seçelim bunu. Görmüş olduğunuz gibi zaten ekranımız daha büyük bir hal aldı. Ve burada aşağıda üç tane çubuk çıktı. Bu çubukları da sevmiyorum ben aslında bakacak olursanız. Hareket ipuçları diye burada duruyor zaten. Onları da kapattım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde geri, şu şekilde son uygulamalar, şu şekilde de ana ekranımıza dönebiliriz. Recent panel, e, pardon, e, son uygulamalarımız şu şekilde arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. Görmüş olduğunuz gibi son uygulamalar bu hale bürünüyor. Aşağıda da kısa yollar var. Ben bu alttaki kısa yollardan nefret ediyorum. O yüzden kapatma özelliğimiz de burada mevcut. Ayarlar kısmına giriyorum ve önerilen uygulamalar kısmından bunu kapatıyorum. Ee, bunu kapattıktan sonra görmüş olduğunuz gibi aşağıdaki benim gibi sevmeyenler varsa buradan kapatıp kurtulabilirler o aşağıdaki iğrenç kısa yollardan. Ee, bunun dışında navigasyon çubuğumuzun dışında kolay mod falan var. Edge ekranı zaten biliyorsunuz. Edge aydınlatması, Edge panelları ile ilgili durumlar. Ee, bunu da es geçelim arkadaşlar. Şimdilik tam ekran zaten biliyorsunuz. E, navbarlı cihazlarda tam ekran için bir özellik bu zaten duruyor. Ekran çözünürlüğüm, madem böyle bir cihaz aldım, o zaman sonuna kadar bana vermiş olduğu imkanları kullanayım kafasındayım ben. Bu şekilde ekranımı en full çözünürlükte kullanmak istediğim için böyle yaptım arkadaşlar. Ekrana yakınlaştırmayı da daha büyük bir ekran kullanmak istiyorsanız aslında gözünüzde herhangi bir problem yoksa bunu da en düşüğe getirerek bu şekilde ekrandan daha fazla yararlanabilirsiniz.
Bunun dışında yazı tipi ve boyutu dediğim gibi bin yüz yirmi tane font ekleyebiliyorsunuz bu şu anda tanıtmış olduğum ROM'da, ancak ben bir tane sevdiğim için bir tane, bir de kendisi bir tane eklemiş orada, onu kullanabiliyorsunuz. E, kalın yazı tipi yaparsanız da yazı tiplerimiz daha görülebilir bir hal alıyor aslında, ancak ben bu şekilde daha hafif bir yazı tipi sevdiğim için bu şekilde kullanacağım. Ekran kısmımız bu şekilde. Bu arada şunu biliyorsunuz zaten, çektiğiniz zaman üstte bilgi kısmı, aşağıda da e, operasyonumuzu yapabiliyoruz. Çeşitli modlamalarımız mevcut yine. Sesler ve titreşimde gözüme çarpan herhangi bir şey. Burada gelişmiş ses ayarlarına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Dolby Atmos burada mevcut. Ayrıca oyun içinde Dolby Atmos'u kullanabiliyorsunuz. Ve bildiğiniz üzere e, Dual Speaker yüklemiştik bu ROM'umuzda. E, Dual Speaker'ımız da yine Dolby Atmos'ta mevcut, çalışıyor arkadaşlar. Bu kısmımız da bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında zaten gerisini biliyorsunuz. Cihaz bakımımız yine yenilenmiş bir arayüze geçmiş. Gelişmiş özellikler kısmında da açılı pencere görünümünü açabiliyorsunuz. Yani açılı pencere olarak kullanabiliyorsunuz buradaki açmış olduğumuz uygulamaları. Animasyonları azalt derseniz arkadaşlar hareket ve efektleri biraz kısıtlıyor. Mesela şöyle bahsedeyim bundan. Telefona girdim. Mesajlara girdim. Görmüş olduğunuz gibi daha böyle azaltılmış bir animasyon gerçekten bizleri bekliyor. Kameraya tekrardan değineceğiz bu arada. Ve görmüş olduğunuz gibi tek tek geçiyor böyle de. Tek tek geçiyor. Yani ne kadar hızlı da gitseniz burası tek tek geçiyor. Bunu e, kaydırdığımızda komple gitsin istiyorsanız animasyonları azaltı kapatıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi tek hamleyle bütün sayfaları geçemeniz daha kolay bir hale bürünüyor. Ben bunu o yüzden kapalı kullanıyorum. E, tabii ki de buradaki animasyon yine tekrardan biraz daha aktif hale geliyor. Ben bu arada bir hızlandırma videosu çekmiştim. Onu hemen kartlar kısmına koyayım. Oradan izleyin arkadaşlar. Mutlaka izlemeniz gereken bir video. Onun dışında arkadaşlar kameramıza bir göz atalım. Şöyle yapalım. Ve kamera arayüzümüze ulaşalım. Burada Bixby Vision ayrı emoji sol altta ve sağ alttan hemen sol üstte taşınmış. Bunları biliyorsunuz zaten. Seçmeli odak kısmımızdan dilerseniz şöyle bir fincanı deneyeyim. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim bunu da, fincanım yerini alıyorum. İzin verelim. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde seçmeli odak yaptı arkadaşlar. E, son derece başarılı bir şekilde çalışıyor. Ee, ön kamerada yapmak isterdim ancak şu anda arka planım düz beyaz bir duvar olduğu için göstermeyecektir. Fotoğraf kısmımıza geldiğimizde fotoğraf, video kısmımızda video bulunuyor. Ön kamerada fazla bir özelliğimiz e, yok arkadaşlar. Bunun dışında arka kamerana geçmeden önce şu yukarıdaki güzellik efektini göstereceğim. Normalde biliyorsunuz sağa kaydırdığımızda efektlere, e, sola kaydırdığımızda da başka bir modlamalara geçebiliyorduk. Ancak şu anda bu efektler kısmı sağ üstteki bu e, yıldızlı ikona taşınmış durumda. Buradan yine efektlerimiz arasında geçişler yapmamız mümkün. Benim favori efektim nerede? Bakıyorum şuradan. Meltem'di galiba. Aynen, Breeze'in Türkçesi olarak geçiyor.
Normalde İngilizce kullanımdan dolayı şu anda tam tanıyamıyorum ama galiba buydu. Meltem'dir diye hatırlıyorum. E, bu arada Evergreen de çok güzel bir efekttir. Şöyle göstereyim. Evergreen de gerçekten dışarıda çekimler yaptığınızda çok güzel gösterecek bir efektimizdir arkadaşlar. Meltem kısmına geldik. Güzellik kısmında ise yine yüzümüzü değiştirmemize olanak sağlayan efektler bulunuyor. Hemen şöyle arka kameramıza geçelim. Burada seçmeli odak. Seçmeli odağın yanında da Pro modumuz var. Pro modu ufak bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Buradan ekran matrisimizi sadece merkez odaklı ayarlamamıza olanak sağlayan bir tuşumuz. Onun dışında multi olarak seçen ve önümüzdeki cihaz, önümüzdeki cismin her tarafını alan bir e, tanecikler geliyor. Bu tanecikler sayesinde anlayabiliyorsunuz. Buradaki üç dört kısmı oran kısmımız. Bununla bir Pro modda yine geçiş koymaları çok güzel olmuş. Oreo'dan farklı olarak. Bunun dışında arkadaşlar ölçümümüz orta ağırlıklı mı? E, matris olarak mı? Pardon. Matris olarak mı yoksa spot ışık, spot aydınlatmalı olarak mı çekerek e, çekmek istersiniz diye bir özellik sunuyor. Spot ışık zaten benim burada şu anda bir ışığım bulunduğu için spot ışık kullanmayacağım. Niye buna girdiğimle ilgili hiçbir fikrim yok ama ben şu anda orta ağırlıklı bir çekim yapmak istiyorum. Buradan I S O değerimi biraz kısacağım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Buradan da e, diyafram aralığımızı kapatarak böyle koyu bir resim çekmek istiyorum. Biraz daha koyu olabilir mi sanki? Hatta bir tık daha açık da olabilir. Şu andaki renk tonları çok hoşuma gitti. İsterseniz buradan renk tonunu da ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Ama ben bu şekilde sevdiğim için bu şekilde çekiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu da Pro modda çekilmiş olan bir resmimiz arkadaşlar. Gayet başarılı. E, fincanımı hemen yerine alıyorum ve devam edelim. Seçmeli odak, fotoğraf, video, ultra ağır çekim, ağır çekim ve hiper geçiş olarak bizleri bekliyor. İsterseniz bir ultra ağır çekimi deneyelim. Bakalım arkadaşlar, video kaydediliyor şu anda. Ultra ağır çekimde nasıl bir sonuç bizi bekliyor. İzin veriyoruz. Gerçekten başarılı olmuş arkadaşlar. Ve kendisi otomatikmen de bir müzik eklemiş. Bu da ultra ağır çekimde beğendiğim bir özelliktir benim. Buradan hızlı bir şekilde çıkalım. Onun dışında göstereceğim şeyler zaten biliyorsunuz. Telefon uygulamamız yine alt kısımda daha kolay kullanım için bizleri bekliyor. Onun dışında mesajlar uygulamamız bu şekilde. Mesajlardan kişilere buradan geçiyoruz. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Galerimiz bu şekilde. Onun dışında saat uygulamamız yine Android Pie zaten orijinal Android Pie, hiçbir farkı yok. Takvimimize girelim. Hesap makinemize girelim. Samsung Note bizi burada bekliyor. Hemen hızlı bir şekilde gidiyor. Oreo'daki bu şekilde değildi biliyorsunuz. Bunu da geçelim. Edge Lightning Plus var benim yüklemiş olduğum ROM'da. Kendisi içinde geliyor. Game Launcher yine ben seçmiştim. Bu da bizi bekliyor. Samsung Music arkadaşlar. Buna da bir girelim.
Buradan hüküm ve koşulları kabul ediyoruz. Samsung Müzik de burada bizi bekliyor arkadaşlar. Bu arada tekrardan Samsung Müzik'te hatırlatmak istediğim bir unsur. Gerçi parça olmadığı için buradan gösteremeyeceğim. Ses kalitesi efektlerden Dolby Atmos açmayı unutmayın ve yüklerken de mutlaka yükleyin. Video uygulamamız da ben istediğim için yine o da yüklenmiş bir şekilde burada bizi bekliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kısaca bu şekilde yapabiliyorsunuz. Son olarak dosyalarım uygulamasını görmek isteyenler varsa görebilirler. Onun dışında dosyalarıma şöyle bir özellik de gelmiş. Bunu göstereyim. Dosyalarım ana ekranını düzenleyin diye bir kısım var. Son dosyalar üstü görmek istemiyorum. Sevmediğim için kapattım. OneDrive kullanmadığım için bunu da kapatabilirim. Buradan istediğinizi kapayıp istediğinizi açabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanacağım arkadaşlar. Dosyalarım uygulaması da güzel bir hal almış ve en sevdiğim özelliklerden birisi. Mesela şu klasörü tutacağım arkadaşlar. Eskiden buradan e, hepsini bulmamız gerekiyordu ancak şimdi alt kısma taşınmış. Yine tek elle kullanımı kolaylaştırmak adına yapılmış olan bir unsur. Bunu da ben çok beğendim. Dosyalarım uygulaması adına çok sevindiğimi belirtebilirim. Kısacası arkadaşlar Hades ROM'umuz bu şekilde güzel, stabil çalışıyor. Herhangi bir sorunu sıkıntısı yok. Geldikçe de hemen güncelleniyor zaten. Note sekiz olarak geçtiğine bakmayın. Note sekizde de uyumlu olduğu için bu şekilde ayarlanmış bir yazılım. Yazılım bilgilerine giriyorum arkadaşlar. Burada oneui sürümümüz bir nokta sıfır, Android sürümümüz de dokuz Pie olarak bizi bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi e, kullanmamız son derece rahat arkadaşlar. Kullanımı güzel bir ROM. Kullanımı gerçekten güzel bir ROM olduğunu düşünüyorum ve gayet de stabil olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Galaxy S sekiz, S sekiz Plus, Note sekiz cihazlarınızı bu şekilde Android Pie ROM'a kavuşturabilir ve çeşitli özellikleri kendiniz kurabilirsiniz arkadaşlar cihazınıza. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum.